Girişim sermayesi fonlarının yeşil ekonomideki aslında temel görevi optimizasyon sağlayabilmesi. Yani şunu söylemeye kastediyorum. Bir platform görevi görerek aslında hem yatırımcının hem sanayicinin hem teknoloji geliştirenin hem de bu işten değer yaratacak olan finans tarafının beraber eşgüdümlü olarak çalışmasını sağlamak. Biz bir sanayiciye dokunduğumuz zaman onun değer zincirindeki dönüşümünü sağlayabilmesi için startup veya teknolojilere ya da sahip olduğu Ar-Ge ve inovasyonun iş fikrine, iş fikrinde iş modeline dönüşmesi gerekiyor. Bunun sermaye ile desteklenmesi gerekiyor. Startuplara veyahut da girişimlere yatırım yapılması gerekiyor ya da şirketin kendi içerisinde bu inovasyonu ve Ar-Ge'yi destekleyebilmesi için, bu dönüşümü destekleyebilmesi için de finansmana ihtiyacı var. Biz girişim sermayesi yatırım fonları olarak hem sanayiciye yatırım yapabilme imkanı sunuyoruz ya da yatırım alabilme imkanı sunuyoruz. Aynı zamanda da onu yeşil dönüşümde, değer zincirinde dönüşmesini sağlayacak olan startupları da fonlayabiliyoruz. Aslında temel görevimiz hem finansı hem sermayeyi hem de teknolojiyi bir arada çalıştıran bir maestro görevi inşa ediyoruz. Bu açıdan girişim sermayesi yatırım fonları yeşil ekonomi büyütmede önemli bir etken oluyor. Dünyada finansmana erişim çok pahalı olduğu bu zamanlarda bizim gibi maliyetsiz equity olarak ya da ortaklık olarak şirketten pay alarak kişinin geleceğine veya riskine ortak olması kolaylaştıran bir rol olarak ekstradan yanına geliyor aslında. Sanayici aslında birazcık daha paylaşımcı olması gerekiyor. Beraber ortak değeri ve servetini sermayeye çevirebilme odağında olması gerekiyor. Girişimcinin ise burada pivot edebilme, değer yaratma noktasında beraber yol yürüyebilme tarafında olması gerekiyor. Bunlar aslında ölçülebilir şeyler değil. Bir inanma ruhu oluyor. Çünkü yeşil ekonomi girişim sermayesi fonu gibi aslında zor bir alan. Anlaşılması ve de içselleştirilmesi. Biz bunu kolaylaştırıyoruz aslında. Bu da ancak güven unsuruyla ortaya çıkıyor. Burada en büyük driver tabii ki işi yöneten girişimci oluyor. Biz onun yanındaki yardımcısı oluyoruz. Yatırımcının herhangi bir riski olmuyor çünkü biz aslında girişim sermayesi yatırım fonu olarak yatırımcılardan bu kaynakları topladıktan sonra bu kaynağı hemen ilgili şirketlere aktarmıyoruz. Bize başvuran birçok girişimi değerlendiriyoruz belli kriterlere göre. 1000 tane başvuru varsa bunun içerisinden 10 tanesine yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla zaten orada belli bir riski azaltıyoruz. Yatırım yaptıktan sonra da iyi gitmeyen işler olabilir, pivot etmesi gereken, iş modelini değiştirmesi gereken işler olabilir. Orada da bir riski azaltıyoruz ve böylece bu riski aslında totalde yönetmiş oluyoruz. Tabii ki yani dünyada şöyle bir ortalama var. 10 tane işe yatırım yaparsa bir girişim sermayesi yatırım fonu, bunun 2 tanesi fail oluyor, 5 tanesi veya 4 tanesi işte vasat veyahut da ortalama üstü oluyor. 2 tanesi veyahut da bir tanesi çok iyi çıkıyor. Yani bir tanesi 10 çarpan 30 çarpan çıkabiliyor. Diğeri 5-6 çarpanına geliyor. 2 tanesi de fail olduğu zaman toplamda aslında fonu 7-8 kat büyütmüş oluyorsunuz. Aritmetik ortalaması değil de böyle ağırlıklı ortalaması aldığınız zaman. Dolayısıyla Biz aslında riski de dağıtıyoruz. Çünkü siz bir işe yatırım yaptığınız zaman bir işte batma oranınız girişim sermayesi yatırım fonundan daha fazla aslında. Artıyor. Çok hızlı şekilde büyüdük. 800 milyar TL'ye geldi Türkiye'deki büyüklük. Kaç liradan? 15 milyar TL'lerden 4-5 yıl içerisinde buraya geldik. Yatırımcı sayısı 30'lardan 3500'lere geldi. Fon sayısı 20'lerden 250'lere geldik. Fon yöneten portföy şirketi sayısı son rakamlarda sanırım 40'ı buldu portföy şirketleri içerisinde. Dolayısıyla Türkiye çok hızlı büyüyor bu alanda. Yatırım alan girişim sayısı 10 binlere geçen rakamlarda. Dolayısıyla her geçen gün alternatif fonlar içerisinde girişim sermayesi fonu sermaye piyasalarında büyümeye devam ediyor.